1970 yılı. Apollo 13 Ay'a doğru yol alıyordu. Görev sorunsuz ilerliyordu. Ta ki o ana kadar. Rutin bir tank karıştırma işlemi sırasında gemide şiddetli bir patlama yaşandı. Astronot Jack Swigert'in anonsu tarihe geçti. Houston, bir problemimiz var. Oksijen tanklarından biri patlamış, diğeri ağır hasar almıştı. Ana geminin gücü ve yaşam desteği tükeniyordu. 3 astronot, dünyadan 300 bin kilometre uzakta ölü bir geminin içinde mahsur kalmıştı. Hayatta kalmak için tek bir şansları vardı. Ay'a inmek için tasarlanmış olan küçük Ay modülünü bir can kurtaran filikası olarak kullanmak. Houston'daki görev kontrol ve astronotlar daha önce hiç denenmemiş çözümler bulmak zorundaydı. Donma tehlikesi, artan karbondioksit ve sınırlı güçle insan zekası ve dayanıklılığı uzayın acımasız boşluğuna karşı bir savaşa girdi. Bu, tarihin en başarılı başarısızlığıydı. Daha fazla kozmik sır için Kozmik Sınır'ı takipte kalın.